Sol Ayağım. Christy Brown. Sol Ayağım, E. Christy Brown'un otobiyografik romanıdır ve kendi yaşam öyküsünü anlatır. Doğuştan beyin felci olan Christy, vücudunun büyük bir bölümünü kullanamamaktadır. Sadece sol ayağını kısmen kontrol edebilmektedir. Kitap, Christy'nin bu zorlu koşullar altında hayata tutunma mücadelesini, ailesinin, özellikle annesinin, sonsuz desteğini ve azmini konu alır. İşte kitabın temel unsurları ve özeti, kitabın temel konuları. Engellerle mücadele, Christy'nin fiziksel engelleri ve toplumun engelli bireylere yönelik önyargılarıyla baş etmesi. Aile desteği. Annesi ve ailesinin Christy'ye olan koşulsuz sevgisi, inancı ve destekleri, Christy'nin gelişiminde kritik bir rol oynar. Annesi, doktorların aksine Christy'nin zihinsel engelli olmadığına inanır ve onu sürekli teşvik eder. Azim ve irade. Christy'nin sol ayağını kullanarak iletişim kurmayı, yazmayı ve resim yapmayı öğrenmesi, inanılmaz azminin ve iradesinin bir göstergesidir. Kendini ifade etme. Christy'nin sanat, resim ve yazı aracılığıyla kendini ifade etme çabası ve bu yolla dünyayla bağ kurması. Kitabın özeti. Kitap, Christy'nin zorlu doğumuyla başlar. Ailesi, Christy'nin diğer çocuklardan farklı olduğunu fark eder. Doktorlar, Christy'nin zihinsel engelli olduğunu ve kısa süre içinde öleceğini söylerler. Ancak Christy'nin annesi bu teşhisi kabul etmez ve oğluna büyük bir sevgi ve sabırla yaklaşır. Christy büyüdükçe, iletişim kurmakta ve hareket etmekte zorlanır. Ancak bir gün, kardeşleriyle oynarken yerdeki tebeşiri sol ayağıyla alıp bir çizgi çizmeyi başarır. Bu olay, Christy'nin hayatında bir dönüm noktası olur. Annesi, Christy'nin bu yeteneğini fark eder ve onu desteklemeye başlar. Zamanla Christy, sol ayağını kullanarak yazmayı ve resim yapmayı öğrenir. Bu sayede kendini ifade etmeye ve dünyayla iletişim kurmaya başlar. Kitap, Christy'nin bu süreçteki zorluklarını, başarılarını, hayal kırıklıklarını ve umutlarını anlatır. Aynı zamanda, ailesinin ona olan sevgisini ve desteğini de vurgular. Sol Ayağım, engellerin üstesinden gelmenin, azmin ve aile sevgisinin gücünün etkileyici bir öyküsüdür. Bir okuyucu olarak kitabı dışarıdan gören değil de, Christy'nin gözlerinden görebilecek kadar gerçekçi anlatımından dolayı ayrı bir zevkle okunabilecek bir kitap. Kitaptaki önemli karakterler. Christy Brown, kitabın yazarı ve ana karakteri. Beyin felci nedeniyle engelli bir birey. Christy'nin annesi. Christy'ye koşulsuz sevgi ve destek veren, onun gelişiminde büyük rol oynayan annesi. Christy'nin babası ve kardeşleri. Christy'nin ailesinin diğer üyeleri, ona destek olurlar ve onu kabul ederler.